Bence Yugoslav ekolünün yetiştirmiş olduğu en önemli koçlardan biri ve Almanya'da büyük işler yapıyor. Gerek Alba Berlin'de gerek Alman milli takımında, iki takımla da çok önemli Avrupa Kupası'nda Avrupa şampiyonlukları kazandırdı. Çok önemli ve Türkiye'de birçok takımın da gözdesi olan bir koç.
Tabii o doğru. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Eurostars'da Pesic'le de röportaj yaptık. Ben hayatta çok az şaşırmışımdır. Yani genelde karşıma ne gelirse çıkarsa çıksın bir yerde beklerim. Ama Pesic'in söylediklerini hiç beklemiyordum. Hep birlikte izleyelim, sen de şaşıracaksın.
Bakalım hadi.
Alba Berlin'in Yugoslav asıllı koçu Svetislav Pesiç, Asist programına çok özel ve ilginç açıklamalarda bulundu. Berlin'de yapılan 1998 Eurostars maçında Batı karmasının antrenörü olarak sahaya çıkan Pesiç, yaptığı tarihi açıklamada Yugoslavların basketbolu Türklerden öğrendiğini söyledi.
Turkey basketball is important for
Türk basketbolu Avrupa için çok büyük önem taşıyor.
Turkish sport, but I think Turkish basketball is very important now for Europe basketball.
Ben Türk basketbolunun çok uzun ve önemli bir geçmişi olduğunu biliyorum.
Berlin'de konuşmasına bu sözlerle başlayan deneyimli basketbol adamı Pesiç, yıllar önce başından geçen ilginç anısını şöyle dile getirdi.
In the time 1950, 1960, is
Sanırım 1950'li 1960'lı yıllardı Galatasaray özel bir turnuva için Belgrad'a gelmişti.
Galatasaray was very great team. I was
Tabii o zamanlarda basketbol Yugoslavya'da pek popüler değildi.
there. I look and by training, I practice action.
Ancak bizleri etkileyen en önemli olay ise Galatasaray takım kaptanı, ismi neydi?
Yalçın come with this.
Yalçın galiba. Bu oyuncunun ilginç şovu unutulur gibi değildi. Bizim ülkemizde büyük isim yapmıştı.
No, free throws. Free throws, but
Yalçın bir keresinde de serbest atışlarda gözlerini bantla kapatıp 10'da 10 serbest atış sokmuş, gözlerimize inanamamıştık.
blindfolded, yes. 10-10.
Alba Berlin ve Alman milli takımını Avrupa şampiyonluklarına taşıyan Svetislav Pesic'in söz ettiği Yalçın adındaki oyuncu, Türk basketbolunun efsane ismi Yalçın Granit'ten başkası değildi. Günümüzde bir ekol olarak kabul edilen Yugoslav basketbolunun en önemli koçlarından biri olan Pesic'ten bu sözleri duymak gerçekten de gurur verici.
Yani ben hiç beklemiyordum çünkü Pesic hakikaten Avrupa'nın en iyi koçlarından biri ve Yalçın Granit'i ve o zamanki Galatasaray takımının Ali Uraslar, Ali Kazaslar, Osman Solakoğlu'nun kurduğu bir takım. Basketbolu Yugoslavya'da nasıl etkilediğini söyleyince çok duygulandım.
Yalçın abi Türk basketbolunda büyük bir devrimi başlatan ve çağ atlamasına neden olan en önemli oyuncu, antrenör, menajer ve milli takım sorumlusudur. Bence Yalçın Granit Türk basketbolunda çok özel yeri olan bir insandır. Bugün de kulaklarını çınlatmış olduk.
Evet.
Dolayısıyla tüm o ekolün.